Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma çubuğu. Hani ortasında çikolatalar olur ya şurada. O varsa yıkayınız. Havluyla silin. Sonra
Ne çizeceğimi ben
bununla bir şey yapacağız. Şunlar hangi
Burada çok güzel bir var. Ben de bunu beğendim. Ama burada
video çekiyorum.
Ulan
Geldim arkadaşlar. Bunun şöyle ortasından şöyle hop. Ay. Bu arada arkadaşlar
Oysa her şey simsiyah hayalleri
bu çocuk makası, yani şey büyük makaslar olur ya, onlardan değil.
Yok ya, bana Elif var ama kafasında Elif Tamam, bunun ismi Elif onun zaten.
Çocuk makası olduğu için kullanabilirim.
Lina Bonnie'yi boyayacağım. Ben de bu güzel mi güzel kuşları boyayacağım. Ama seninki çok çabuk bitecek. Benim hızlı olmam lazım.
O çok zor arkadaşlar.
Bana bir tane bir yeşil çıksın da kesin. Gerisi ne çıkarsa çıksın. Çünkü burada yapraklarım var.
İlk önce bence şu kurulardan
Evet.
Anam.
başlayalım. Sonra bunları karıştırmaya başlayalım.
Tamam. Karıştırıyorum.
Şöyle yapacağız arkadaşlar.
Ama ben gözlerini öyle kapatmana razı olmayacağım.
Uy, olmuyor.
Ben kendim kapatacağım.
Tamam, elinle de kapat.
Arkanı dön. Arkanı dön. Seç.
O kadar sert ki.
Seç. <laughs> Seç.
Bunu yok, hayır.
Ay, gitti güzelim.
Karıştırma, yönlendirme yap, şansına karışma.
Hayır. Ay, ay elim gıdıklanıyor.
İstediğini seç.
Kirpikleri oynatma.
Ya dur.
Tamam.
Canım acıyor.
Hadi al birini. Hayır. No.
Kızım sen dinleme.
Bence de dinleme Lina.
Annen yanıltıyor.
Tamam, aldım bir tane, bırak. Tamam, bundan bu. Sarı.
O da güzel.
Güzel. Tabii çok güzel.
Sarı güzel.
Şimdi ben şunu bir karıştırayım yerlerini.
Ay gözüme bir şey yaptım ya.
O yeşilleri alınca korktum arkadaşlar. Bana yeşil lazım yapraklarda. Bana kalmaz. Hakkımı kullandım.
Sen de kuru boyayı seçeceksin şimdi.
Ama inandı.
Sarı da güzeldi.
Heyecanlıymış bayağı. Ben bu oyunu sevdim bak. Ben niye hep sizi çekiyordum? Oo, burada olmak güzel.
Yaptım arkadaşlar.
Hadi bakalım Lina.
Anne canım acıyor.
Acıtma.
Biraz daha kesersek olur.
<laughs> Gözlerini de çek Taner. Baktığını sanmasın arkadaşlar. Hadi al birini.
Dökülüyor.
Oley.
Ya!
Güzel.
Nerede?
Hadi kızımın şansına pembe.
Gözüm acıyor.
Tamam.
Gözüm.
Gözünü açma çocuğun ya.
Tamam, seç bir tane. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl başardın kızım?
Böyle yapıyoruz.
Konuyu aşağı düştü.
3 tane pembe vardı gerçi. Açık pembe, orta pembe, koyu pembe.
Bakın böyle yapıyoruz.
Gitti koyusunu buldu, en canlısını buldu.
Ortasını kestikten sonra böyle çeviriyoruz.
Sıra bende arkadaşlar. Karıştır istersen. Arkamı dönüp seçebilirim.
Sandalye gibi.
Bak böyle seçeyim bari.
Ama sandalye yapmıyoruz.
Böyle görmem imkansız. Hem gözüm kapalı hem arkamda.
Tamam, seç.
Sonra keçeli
Seç.
Ne ya? Bir dakika acık tüyo versene.
kalemleri
Yok öyle tüyo falan.
Ne olur ya.
açıyoruz.
Şunda mor hissettim, öncekinde yeşil hissettim resmen.
Ve siyah alıyoruz.
Seç hadi
Bak arkadaşlar.
Ay şunu aldım. Yeşil hissettim ya.
Kalemler döküldü ya.
Yeşile bak.
Bu nasıl bir şans ya? En soğuk renk geldi.
Kalsın.
Bunda neyi boyarım ki?
Ya yine düştü ya.
Şu çiçekleri boyayabilirim. Neyse fena değil diyelim yine de arkadaşlar. Tamam değil, güzel.
Siyahlı şimdi göz yapacağız.
Şey Dur dur daha karıştıracağım.
Tamam. Ay bari bunda ne olur güzel canlı bir şey çıksın ya.
Tamam seç.
Arkadaşlar bir tane daha yapmıştım.
Bursa'da nasıl martı TAG sürücüsü olur?
Onu da size göstereyim mi?
Cep telefonun var mı? Var. Araban var mı? O da var. O zaman TAG sürücü uygulamasını indir. Sen de hemen martı TAG sürücüsü ol.
İşte bu da böyle.
Masraflarını azalt.
Saçı bununkinin aynısı olacak ama saçı pembe olacak. Bu arada saçı neyden yapacağım söyleyeyim mi?
Ay şu mu şu mu?
Bunlardan yapacağım.
Biz de yorum
Ve saçını yapmaya başlayalım bence.
Piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik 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 otomatik.
Şurada kalsın şu.
Tik tik tik. Ay içim buna gitti ya. Tik tik tiki fazladan yaptım.
Mavi.
Wow, güzel güzel. Biri açık mavi biri de koyu maviymiş. Keşke açık olsaydı tam kuş rengiydi. Ya tüh ya o çıktı işte daha ne tik tik tiki karıştırıyorsun Rukiye. <laughs> Evet.
Tam dön karıştıracağım.
Döndüm. İnşallah orada da mavi ya da turuncuyu bulmam. Gerçi turuncuyu bulamam. Lina'ya gitmişti oradaki turuncu. Ay orada bir koyu mavi var aynı bu renk. İnşallah onu bulmam. Gayet güzel.
Evet arkadaşlar saçını yaptım.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten annemin dediği gibi daha çok kayıyor ve aşırı eğlenceli.
Bu arada birazcık şurasını büyüttüm.
Şimdiden güzel oldu yeşillerin.
Evet çok güzel bir de ama bak şimdi sadece yeşilinin rengine ve şekline bakma.
Diğeri burada. Bununki pembe.
Nasıl güzel boyadığıma, hiç taşırmadığıma da dikkat et.
Başka dondurma çubuğu
Değil mi?
Ne de öyle.
Taşkınlık da yok.
bulursak
Çok güzel.
onu da hangi renk yapabiliriz?
Çok güzel gidiyorsun ya sanki.
Üç renk de biraz zor ya.
Onunki de sarı olmaz.
Ama keşke 4-5 renk yapsaydık.
Turuncu olsun.
Benimki çok güzel olurdu.
Bir tane daha dondurma çubuklarından bulursak.
Bence kafalarını çok canlı renk yapman lazımdı. Yanlış yaptın.
Ha, hepsini farklı renk yapacağım.
Bu arada dondurma çubuklarından bulmuyoruz.
Böyle aynı renk yapmayacağım.
Dondurma çubuğunu yiyorum.
Hayır öyle bir şey yok. Sen kabullenmedin.
Dondurmayı yiyorum.
Ben böyle renkli renkli yapacağım.
Onun çubuğuna yapıyorum.
Oo, koyuyor mu?
Evet.
O zaman şöyle
Ha, kenarlar sarı, ortasını mor mu yaptın?
Hı hı.
şuralarını da yapayım.
Ay bu çok koyu.
Şuraları şöyle biraz yanaklı.
Ama çok güzel olacak.
İşte o kafasını öyle o renk yapsaydın çok daha güzel
Oh.
Bir saniye bak şu detaya bak.
olurdu.
Bak nasıl boyadığımı gör.
Tamam.
Tüydeki detayı var.
Şimdi şuradan hemen bir turuncu olayım diyecektim.
Tüy detayı. Nasıl? Tüy detayım. Ay burayı mı çirkin yaptım?
Şuradan bir tane daha turuncu alayım.
Durun.
Yetmez belki.
Durun bu da ne? Burayı koyultayım.
Tamam.
Çirkin bir boyama oldu.
İnşallah becerir Rukiye.
Ay galiba beceremeyecek gibi.
Resmi mahvedecek.
Sanki şunu bile evet düşünmeden boyadım ben.
<laughs> Düşünmeden boyama.
<laughs> Lina aşk olsun Lina. <laughs> <laughs>
Ama anne çok çirkin.
Resmimle dalga geçtin ha.
Arkadaşlar bu seferin kolunu
Anne bir seninkine.
Tüy detayını kapışan.
kalın yapacağım. O kadar kalın olacak ki.
Ya bir dakika, çok güzel olacak, durun.
Anne bir benimkine bak, bir seninkine. Sen şimdiden kaybettin.
Yani bir 4 katlı yaparım herhalde.
Ben şu kuşlarımın gözü kaybolmadan bir yeşil yapayım da hepsini.
Aa, bu olmadı. Neyse diğerini yapayım.
Şöyle. Şunun arkasını keşfedeyim biraz da bak.
Hayır, bu da olmadı.
Burası kalınmış.
Neyse ortasından ya da bir katlı
Geniş kalın yerlere vurguluyorsun.
Çok bastırma anne.
olsun ya.
Bak sana bitiyor. Eğer çok bastırırsam aşırı çirkin olur.
Şöyle. Bir katlı yapacağım arkadaşlar, vazgeçtim.
Ya tuhaf oldu sanki ama bakalım bitince nasıl olacak.
Bitir bakalım.
Bir saniye, boyamıyor. Kalemim boyamıyor.
Şu detayı daha iyi ya işte. Öyle olması daha iyi.
<gasps> Anne ten rengiyle değiştirebilir miyim?
Hayır. Şimdi ben şunu yeşil yapacağım.
Yeşil mi yaptın kafasını?
Evet, kafasını canlı istedim.
Mavi kafa da horoz gibi düşünsene.
Hayır, bir saniye. Şurasını da yeşil yapacağım.
Yine açık sarı mı yapıyorsun konuyu?
Ya mecbur, başka yok. Aa bir dakika, ten rengi gibi oldu.
Biraz koyulaştır.
Ay baba kötü olur.
Ama öyle bırakırsan hiç güzel durmaz kızım.
Çok hafif oldu o. Bence hiç belli olmuyor.
Ya anne sen benim resmime bakıyor musun?
Bence koyulaştırmalısın. Hafif koyult.
Hayır.
Bence öyle.
Bence beni yanıltmak için söylüyorsun. Çok kötü olacak.
Kesinlikle öyle bir şey düşünmedim.
Ya seninki bitti mi yani?
Bing. Bing bing. Dur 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 dur.
Ya durun bir dakika.
Ne oluyor, ne oluyor? Benim hakkımda bir şeyler söylüyor.
Ben anlamadım.
İşaretini gördüm, böyle böyle yaptı.
Ya.
Ne dedi? Bakın bu kuş mu güzel oldu, bu kuş mu güzel oldu sizce? Yorumları alalım Taner. Lina sence? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bu mu güzel? Aa. Burnunu başka renk mi yapsaydım Taner?
Mavi gaga olur mu hiç ya kuşta?
Niye erkek kuşların gagası mavi?
Hiç mavi gagalı kuş yok.
Mavi gagalılar erkek oluyor ya. Açık renkliler dişi oluyor. Bu da erkek kuş. Bak bu dişi, bu erkek, bu da dişi. <laughs> Öyle yaptım.
Evet.
Ama gagasının tamamı değil. Burnunun gagasının tam üstü. Üstünün rengine bakıyorlar cinsiyetini öğrenmek için. Ay hangimizinki daha güzel? Ben ödül istiyorum, anlamam.
Seninki
Ben de isterim.
Ben kazandığım için sen isteme bence.
çizime de mi ödül?
Hadi canım, ben kazandım.
<laughs> O değil de benim bu rengim bitmiş ya.
Aa!
Ya bir renk daha alabilir miyim? Bir renk daha alayım lütfen
Hayır.
Aranızda anlaşın Lina'yla.
ya. Lina gel şunu bir renk daha alalım ya.
Tamam.
Birbirimizle değişelim.
Olur.
Ben az önce ten rengini kullandım bu arada.
Nasıl? Benimkini.
Bunu böyle evet.
O zaman ben şunu alıyorum, sen başka renk kullanamıyorsun. Evet.
Ya verir misin?
Ama zaten kullanmış benimkini.
Tamam, sen de ondan bir tane kullan.
Evet, sarıyı kullanacağım.
Tamam, kullan.
Hile yapmış benim kızım.
Rukiye, seninki sabaha biter mi?
Biter biter.
He?
<laughs> Bitecek bitecek, durun.
Ama yavaş boyadın.
Yavaş değil, benim resmimde ince detaylar var. Çabuk bile boyadım. İşte sanatçı olmak böyle bir şey. Picasso. Ben bir Picasso olduğum için hiç de bile Picasso'yum ben.
Aynen, şunun şeyine bakar mısınız? Ha öyle öyle.
Picasso'lar böyle boyar.
Kesin kesin.
Tabii Picasso Rukiye'den ders aldı. Boya dersi.
Evet. Picasso nasıl Picasso oldu sanıyorsunuz? <laughs> Bakın nasıl bir detay veriyorum burada. Bakın, bakın, bakın. Bak. Çıldırıcıyım. Aa, vallahi çıldırıcıyım Lina.
Vallahi çıldırıcı.
Ama yine ayak detayı kattı oraya, çok güzel oldu.
Linacığım.
Evet.
Benim detayıma da bir bakar mısınız lütfen?
Bak baba bak. Onun detayına bak.
Böyle bir detay olamaz.
Sen sadece boyuyorsun. Ne detay yaptın?
Ya sarı verir misin?
Bak, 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 bak. Bura boyama yeri değildi.
Çizgidir.
Çizgiydi ama şimdi bir detay oldu.
Ana nereye gitti o şey ya?
<laughs> Çizgilikten çıktı. Bunu Fenerbahçeli bir kuş yaptım.
Aferin, sen kazandın o zaman.
Ah, kazandım. Alayım 1000 lira.
Ya!
1000 lira alayım.
Kanarya.
Ferdi Kadıoğlu. <laughs> Sarı kanarya yani, sizi sevdiğimiz için söylüyoruz bunları.
Kanarya ya.
Ya ama benim iki rengim kaldı, haksızlık. Bir şey soracağım, nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Sence kim kazandı?
Yalnız kendi rengini biraz koyu tutsan, onu nasıl koyulaştırabilirsin konunun rengini?
Ten rengi olsa. Ama annem dört renk kullanıyor. Haksızlık bu.
Evet, ten rengini verebilirsin yine.
Hayır, o benimkini kullanmış, ben de onun sarısını aldım.
Sen de sarıyı kullan. Kullanmadı ki ten.
Tamam, ten rengi istiyorsa alsın, ten rengimi zaten kullandı ya.
Al. Biraz koyulaştır poniyi bence.
Zaten kullanmışsın kullanacağın kadar, bari belli et.
Aa, biri daha yukarıda oldu. Evet. Arkadaşlar göstereyim mi size? Bakın çok tatlı oldular.
Benimki bitti mi?
Biri pembe saçlı, biri sarı saçlı.
Benimki de bitti, durun imzamı atıp bırakıyorum.
Vay.
Durun, göstermeyeceğim, göstermeyeceğim.
Çok tatlılar.
Yavaş.
Sürpriz.
Hadi bakalım, sürpriz yapalım.
Şuraya. Ah, sığdıramadım ya.
İmzaya bak. İmzaya bak.
Sığdıramadım ya. El yazısıyla yazıp bırakacaktım, olmadı. 2.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ama biri daha güzeldi.
Hangisi daha güzel?
Yani 10 üzerinden 9 veriyorum.
Arkadaşlar bu arada kaç puan veriyorsunuz?
Hayır, öyle bir şey yok. Birimize 9,5 O zaman.
Ama bak binanın şekline göre desenlerini çok iyi yapmış.
Yorumlara yazın. Ben onlara bakacağım. Bay bay.
Bence de kesinlikle.
Seninki biraz daha çiçek.